Mezarlıktaki Adam. Yazan ve seslendiren Umay Kubay. Ne zaman öleceğimizi bilmiyor olmamızın bir şans olduğunu düşünürdüm hep. Ta ki Türkan ablayı tanıyana dek. Küçük bir sahil kasabasında yaşayan anneannemi görmeye nadiren giderdim. Yıldızımızın pek uyuştuğu söylenemezdi onunla. Belki de aramızdaki bu limonilik sebebiyle ona yaptığım ziyaretlerimde genellikle kapı komşusu olan Türkan ablayı daha çok görürdüm. Emekli bir fabrika işçisi olan Türkan ablanın hayatı roman gibi olduğundan gurbette neler çekmiş, hangi zorluklarla bugünlere gelmiş, hayatına giren erkeklerden neler çekmiş diye dinlemek bana müthiş bir keyif verirdi. Acılarını bir dramaya değil, sanki bir komedi filmine çevirerek anlatırdı. Minicik yüzüne kocaman gelen ağzıyla otuz iki dişi görünür vaziyette durmadan güler, bana yaşam enerjisi verirdi. Gıpta ederdim onun gücüne ve yaşamdaki kararlı duruşuna. Bir gün dayanamayıp sordum ona. Nasıl oluyordu? Bu hangi cins bir iktidardı ki onu her düşüşünde daha da güçlü kuvvetli kılabiliyordu? İşte bu soru karşısında her zaman başını örttüğü boneyi kafasından çıkarıvermişti. Bir tanecik bile saç teli olmayan başını bir erkek çocuğu gibi kaşıdıktan sonra bana baktı. Bakışları ilk defa bu kadar hüzünlü ve çaresizdi. O esnada ilk kez Türkan ablanın bu kadar tüysüz oluşuna dikkat etmiştim. Kaşları yoktu. Ama ben yaşlılıktandır diye düşünüyordum. Kolunda, yüzünde, başında hiçbir yerde tüy yoktu. Bunu fark ettiğim anda gözlerimi yeniden gözlerine diktiğimde yani bu kez bakışları eski gücüne dönüvermişti. İnsan bir kez ölümden döndü mü yavrum, sonra hayatın kıymetini daha iyi anlıyor, demişti bana. Meğerse Türkan abla kan kanserini iki kez yenmiş. Bir kez bile bundan bahsetmemişti bana. Belli ki aşamadığı acılarını anlatma yanlısı değildi. Şimdi ise kanserin üçüncüsünü çekiyormuş. Yine yenerim kanseri, demişti hırsla ellerini göstererek. Şunları görüyor musun şunları? Kaç yıllık emekçi eli onlar. Bir yapıştı mı adamın yakasına kolay kolay bırakmaz. İşte ben de öyle tutunuyorum hayata. O beni kendinden itmeye çalıştıkça ben dört elle sarılıyorum. İnatla. Tüylerimi diken diken etmişti sözleri. Onunla gurur duymuştum. O güne kadar sırdaşlık eşiğimizi bu kadar aşmamış olacaktık ki, Türkan abla saçsız başından utanmadan öylece evde gezinmişti.
Birlikte birer Türk kahvesi içip sanki her şey yolundaymış gibi fallarımıza bakmıştık. Kahvenin yanında bir de en son çocukken gördüğüm altın para şeklindeki çikolatalardan getirmişti. Çocukken bu çikolataları çok severdik. Yedikten sonra madeni parayla kenarlarını düzleştirir, yaldıza bulanmış bu alüminyum folyoların koleksiyonunu yapardık. Sanki gerçekten defterimizin, kitabımızın arasında altın paralar saklıyormuşuz gibi sevinirdik. Yıllar sonra Türkan abla da aynı sevinç ve hatta kendinden geçişle bu çikolatalardan yemiş, yaldızlı ambalajını itinayla düzleştirmişti. Şeker de bana zararlı ama ne yapayım, tek eğlencem bu deyip omuz silkerken yanaklarını sıkıp onu minicik bir çocuk gibi sevmek istemiştim. Yanından ayrılmadan önce yatak odasına gidip sandığını araladı. Derken heyecanla beni yanına çağırdı. Bak bak, sen gelinlik kız oldun. Bu benim çeyizim. Ne istersen al bakalım dedikten sonra sandığında ne varsa dökmeye başladı. Danteller, kanaviçeler, ipek mendiller, zamanında müthiş bir kıymet dökülerek hazırlanmış şu nakışlar. Cahilliğim mi, zamanın modernleşme çabası mı bilinmez, bana çıkardığı onca el emeği göz nurunun neredeyse hiçbirini kullanamayacağımı bildiğim için aralarından sadece bir tanecik el havlusunu seçiverdim. Biraz alınırmış gibi bakmış olsa da bahanem bilindikti. Ablacığım, vallahi hiç ama hiç evlenmeyi düşünmüyorum. Ama bunu çok sevdim. O yüzden bir tanecik alayım dedim. Ya bilmez miyim? Ben hiç evlenmeyeceğim diyenler hep erkenden evlenirler. Haberin olsun küçük hanım. Gülüştük. Dağınıklığı toplarken gözüme birkaç eski fotoğraf ilişti. Türkan ablanın gençliği olmalıydı bu. Yanında iki erkek çocuğu, bir de neredeyse iki metre boyunda incecik esmer bir adam. Çocuklar sanki bu adamın kopyaları. Fotoğrafı kaptığım gibi Türkan ablaya götürdüm. Ah ablacığım, ne kadar da güzelsin bu fotoğrafta. Bunlar senin ailen mi? Diye sordum. Sanki nereden de buldu bu fotoğrafı dercesine afalladı. Başını alelade onaylarcasına salladı ve fotoğrafı cebine sıkıştırıp beni odadan savuşturdu. Gözlerinde onu kanseri kadar etkileyen bir acısı vardı. Üstüne gitmek istemedim. Ellerinden öpüp sıkıca sarılarak yanından ayrıldım. Ben onu bir daha göremeyecek olma ihtimaliyle cebelleşirken o kendinden emindi. Her şeyin bizler için her zaman en güzeli olacağı umuduyla beni evinden uğurladı.
Eve döndüğümde içimde garip bir sızı vardı. Bir yandan anneanneme Türkan ablanın durumunu açmak, bir yandan belki de benimle bir sırrını paylaşmış olan ablacığıma ihanet etmemek adına bu konuyu hiç açmama taraftarıydım ki, anneannem sanki her şeyin farkındaymış gibi, "İyi yaptın ziyaretinde kızım. Üç günlük dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Bak Türkan Hanım'ın kaç günü var ki şurada. Zavallım, kanser sarmış her yerini." Demek ki benim düşündüğümün aksine anneannem her şeyden haberdardı. O halde belki de o fotoğraftaki adamı ve çocuklarını da tanıyordu. Ağzını aradım. Öyle ya pamuğum. Çok üzüldüm hasta olmasına Türkan ablanın. Kimi kimsesi de yokmuş garibimin. Yazık. Sen öyle dediğine bakma, dedi anneannem homurdanarak. Aslında var oğulları, torunları bile var. Ama pek hayırsızlar, hiç arayıp sormazlar. Omuz silktim. Garipmiş. İnsan hastanesini aramadan durur mu hiç? Öyle deme. Dayakçı bir kocası varmış Türkan Hanım'ın. Kendi kaçmış ama çocuklarını kaçıramamış sanırım. Yıllarca hasret çekmiş. Evlatlarını bulamamış mıydı? Neydi kızım? Ben de unuttum. Şimdi geçmiş zaman. Bana da bir kere anlattı ama... Neyse. Ancak hatırladığım, yıllar sonra birbirlerini bulsalar da artık kopmuşlar. Oğlanlar da analarına küsmüş işte. Kimilerinin hayatları Türk filmi gibi diye düşündüm. Eskiden hayatlar zormuş, çok zormuş. Peşinden çekilen çileler de aynı sanki. Şimdi bizim dertlerimiz pek keyfe keder misali. Hayatın içine gerçekten düşüverdiğimizde çekiyoruz dertlerimizin ceremesini. Ancak onlar da eski zaman acılarıyla boy ölçüşebilir mi? Aklımdan Türkan abla çıkacak kadar uzun zaman geçmemişti elbet. Fakat hayat her birimizin anlarına nasıl dokunuyor ve yalnızca birkaç saniyede topyekün değiştirebiliyorsa, benim de başıma olmadık haller gelivermiş, anneannemin yanına yeniden gitmek neredeyse bir seneyi bulmuştu. Tahmin edersiniz ki mahalle artık eskisi gibi değildi. Apartmanda eski tat yoktu. Türkan abla birkaç ay önce vefat etmişti. Bunca anıyı biriktirdiğim ablacığımın gidişinde daha fena olurum diye düşünmüştüm hep. Ancak içimdeki burukluk bir yana, mutluydum onun adına. Daha iyi bir yere gittiğini umut ederek kabristanda ona ziyaret ettim. Tuhaftı doğrusu. Yaşadığı beldede, üstelik evine çok yakın bir mezarlık varken neden şehir dışına defnedilmişti ki?
Belki aile mezarlığı, belki boş kabir kaygısı, belki de daha uygun bir mezarlık olduğundan. Her neyse, aldırmadım. Yaklaşık bir saatlik yol gittikten sonra kabristana vardım. Engebeli yollardan geçerek zor da olsa mezarını bulmuştum Türkan ablanın. Yanındaki mezarın taşına hafifçe yaslandım ve ona ne söylemem gerektiğini tasavvur ederken bir anda çıka gelen adamı görünce irkildim. İstemsizce minik bir çığlık attım. Soluk benizli, kaşları çatık, tuhaf görünümlü bir adamdı bu. Meczup diye düşündüm en başta. Bu pejmürde haldeki kişi sıradan bir vatandaş olamazdı. Bir an için tedirgin oldum. Gözlerini dikmiş, yalnızca taze mezara bakıyor, arada bir umarsızca beni süzüyordu. Çok geçmeden o da tıpkı benim gibi yandaki mezar taşına dayandı ve tek bir kelime etmeksizin cebinden bir şeyler çıkartıp yemeye başladı. Altın yaldızlı bu çikolataları görünce hemen tanımıştım onları. Türkan ablanın en sevdiklerinden de onlar. Bizim en son yediğimiz çikolatalardı. Adam karşısına herhangi bir mimik sunmaksızın yalnızca çikolatalarını yiyor, yaldızlı ambalajlarını ise yere atıyordu. Önce bir iki tanesi yanlışlıkla yere düştü sanmıştım. Ama akabinde bile bile yaptığını anladım. Çekinerek, hatta korkarak adama seslendim. Beyefendi, neden çöplerinizi yere atıyorsunuz? Mezarlık burası. Ölüye de mi saygınız yok sizin? Süratle kafasını çevirdi. Çehresindeki solukluk, o donuk ifade, gözlerinden kaçmış fer, kalbime nasıl da bir endişe sızdırmıştı. Su lazım, dedi. Efendim? Bu kadının mezarına su dökmek lazım. Baksana, kurumuş. İçimden, madem öyle bir tas su sen döküver demek geçmişti. Fakat dilim aklımdan geçenleri kelimeye dökecek kadar cesur değildi. Mezarlığın başındaki çeşmeye gidip boş bir damacanaya su doldurmanın faydası olacağını düşündüm. Seri adımlarla oradan uzaklaştım. Çok geçmeden elimdeki suyla geri döndüğümde o esrarengiz adamın yerinde yerler esiyordu. Açıkçası gidişi içimi rahatlatmıştı. Mezara yavaşça su döküp birkaç dua okumak için ellerimi açtığımda bu kez yanımda başka bir kadının belirdiğini hissettim. Neyse ki bu gelen önceki gibi ürkünç biri değildi. Göz ucuyla kadını süzdüm. Orta yaşlarına basmak üzere olan bu kadın arkamda öylece durmuş, incecik dudaklarını oynatarak dualar okuyor, arada bir başından kayan eşarbı düzeltiyordu. Onu bu mahallede hiç görmemiştim. Ancak benim gibi bir komşunun tanıdığıdır belki çıkarımını yaptım.
Yüzümü ellerimle meshettikten sonra baş başa kalacağımız başka bir zaman Türkan ablayla dertleşeceğime karar kılarak mezardan ayrılıyordum ki, "Siz yakını mıydınız?" diye sordu kadın. Baştan ayağa onu süzdükten sonra, "Anneannemin komşusuydu" diyiverdim. "Ya öyle mi?" diye yanıtladı. Sanki en içinde uzun uzun sohbet etme arzusuyla yanıp tutuşuyor ama konuya nasıl gireceğini bilemiyordu. "Peki ya siz?" diye sordum. Cevap vermedi. Sonra gücünü topladı. Kayınvalidemdi. Şaşkınlık içindeydim. Türkan abla adına sevinmiştim. Hem de çok. Demek bu denli unutulmamıştı yahut körün ölüp badem gözlü olması misali bir vicdan azabı vardı ortalıkta gezinen. Türkan abla çocuklarıyla görüşmüyor diye biliyordum, dedim patavatsızca. Yani şey, kusura bakmayın, şimdi sizi görünce gerçekten sevindim. Demek ki... Yo, zaten görüşmüyorduk, diye sözümü kesti. Sonra derince iç çekti. Eşim, dedi, sustu. Belli ki burnunun direğini sızlatan bir sızısı vardı yüreğinde. Kayınvalidem vefat etmeden önce bana ulaştığında oğluyla yan yana uyumak istediğini söyleyince kıyamadım. Sonuçta yaşlı kadın, hele ki bir anne. Bu kez aynı sızı beni de bulmuş, tüylerimi diken diken etmişti. Demek dayandığım şu mezar onundu. Başınız sağ olsun. Ben Türkan ablanın oğlunun vefat ettiğini bilmiyordum. Allah rahmet eylesin. Kaza falan mı geçirdi? Yoksa bir hastalığı mı vardı? Göz pınarında biriken bir damla yaşını silmek üzereyken, yaşın yanaklarına değmeden hızla göğsüne düşüşünü izledim. İçime koca bir dağdan kayıp düşen çığ misali bir ağırlık tüneyivermişti. Dostlar sağ olsun. Amin, dedi kadın yeniden başından kayan eşarpı düzeltirken. Kanserdi. Ah ah, çok çekti Çetin'im, çok. Aramızda bir zamanlık suskunluk yaşandı. Gözlerimizi birbirinden kaçırdık. Vedalaşmak üzere olduğumuzu düşünürken kadın yere eğildi. Yerdeki çikolata ambalajlarından birini avucunda sıkı sıkı tuttu. Ne kadar acayip, dedi gözlerinden akan yaşları diğer elinin tersiyle silerken. Çetin'in en sevdiği çikolatalar bunlardı. Ne yaramaz adamdı. Ne zaman şunlardan yese çöpünü de aynı böyle oraya buraya atardı. Ben kızardım. <laughs> O oralı olmazdı. Kadın gözyaşlarına tebessüm ekleyerek tüm bunları anlatırken garip bir şüphenin dehlizindeydim ben. Belki de, dedim usulca, belki de kendinden bir iz kalsın diye bırakıyordu onları geride.